Büyük Karakarlı Mahallesi 101 ada 58 parsel. Şu anda içinde bulunmaktayız. Arazimiz yaklaşık 30 dönüme yakındır. Üst tarafında bir kısım ekilmemiş bölgesi vardır. Alt tarafından kadastro yolu parselimize kadar gelmektedir. Meyilli hafif bir arazi üzerindedir. Avlu obası, termik santrali ve Büyük Karakarlı Mahallesi'ne yakındır. Mahalleyi görmektedir. Manzarası, ova arazisi çok güzel bir manzaraya sahiptir. Toprağı verimli kepir topraktır.